Samsun'da yedi kişiye umut olan organları yetiştirmek için ekipler zamanla yarıştı. Ailesinin isminin açıklanmasını istemediği yirmi yedi yaşındaki genç kadının tedavi altına alındığı Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde beyin ölümü gerçekleşti. Yakınları genç kadının organlarını bağışlama kararı aldı.
Bizde yaklaşık otuz iki bin tane insanımız karaciğer, böbrek, kalp, akciğer, kornea bekliyor. Maalesef bunların bir kısmını kaybediyoruz. Bu insanlar için tek şansımız organ nakli. Burada da bir ailemiz çok onurlu bir davranışta bulunarak organları bağışlama kararı aldı. yedi ayrı kişiye umut oldu. İki böbrek, bir karaciğer, kalp, akciğer ve kornealarla birlikte ülkemizin çeşitli yerlerinde organ bekleyen, doku bekleyen yedi ayrı kişi yaşam umuduna kavuştu. Allah rahmet eylesin diyoruz, yakınlarına sabır diliyoruz.
yedi hastaya umut olan organları hastalara yetiştirmek isteyen ekipler adeta zamanla yarıştı. Samsun Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri de organları taşıyan UMKE araçlarına havalimanına kadar eskortluk yaptı.